Ya dün gece önemli bir toplantıya gitti Yiğit. Üst düzey bir toplantı. Ne olduysa orada oldu.
Ne oldu? Niye sustunuz?
Yok bir şey.
Nasıl yok ya? Yiğit'in bu hali ne? Ha? Kim yaptı bunu? Niye yaptı? Ya cevap versenize bana.
Ya Yiğit iyileşince kendisine sorarsın.
Ama ben size soruyorum Ender.
Kübra, Yiğit ne iş yapıyor biliyorsun değil mi sen? Onun yaptığı işte böyle şeyler olur. İş kazası. Sağ salim geldiği sürece fazla üzme kendini sen.
Yani doğru söylüyor. Aynen öyle. Sonuçta bu zamana kadar böyle bir şeyin olmaması bile şans. Ama Yiğit sağlam adamdır. İki güne toparlar kendini, merak etme sen.
Babam da öyle gelirdi eve. Kaza yaptım diye. Bu yolun sonu yok ki.
Aa, ne oldu? Çabuk dönmüşsün.
Giderken kaseyi düşürdüm. Sonra Kübra da uyuyormuş zaten. Bakıp çıktım ya.
Aa, ayol ne uyuması be? Fink atıyor resmen salonda. Seni görmemek için uyuyor dedirtmiş demek.
Anne bilemeyeceğim artık o kadarını ya.
Ay kızım, bak vallahi biz çok iyi niyetliyiz ha. Herkes öyle değil. Baksana, doluşmuşlar bütün mahalleli eve. Ya nedir yani, bir sana mı yer bulamamışlar? Ayıptır vallahi ya. Ay Kübra'nın gelişi şerefine parti veriyorlar belli ki.
Nasıl oldu bu iş Nihat?
Yiğit'i getiren adamlardan Cüneyt. Organizenin muhbiriymiş. İçeriden çok güvenilir bir kaynaktan haber geldi. Ben de kestim cezasını.
Senin cezan ne olacak?
Bak şimdi. Adam senin adamın. Demek ki zaaf da senin zaafın. Abiye rezil olduk. Yiğit'e yaptıklarında cabası. Ya haber gelmeden Yiğit elinizde kalaydı?
Bütün işaretler onu gösteriyordu. Sorgulamamak olmazdı. Biliyorum. Yiğit'in başına gelenler talihsizlik ama yapacak bir şey yok. Bizim işte böyle bedeller ödenir.
Doğru söylüyorsun. Sen de zamanında az sopa yemedin Nihat. <laughs> Neyse. Bu arada yaptığın zaafın bedelinde bir konuşmak lazım.
Hakkı Bey, bu durum tatsız oldu. Yiğit bunu kişisel algılayabilir. İntikam almak için saçma sapan şeyler yapabilir. Ne yapacağız?
Senin bazı işlerini Yiğit'e vereceğiz. Bu senin cezan olacak. Yiğit'in de tazminatı. Anlaşıldı mı? Ben Yiğit'le konuşurum, gönlünü alırım. Ama aranızdaki bu husumet bitecek. Sonra olayı kapayıp gideceğiz. Herkes işine gücüne bakacak. İşte o kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.